İsrail'in son bu işte telefonları ve telsizleri
Evet.
Patlattı.
patlatması meselesinin yakında ülkemizde de gerçekleşebileceği gibi bir şey var. Bir komplo teorisi. Böyle bir şeyler okudum bugün.
Öyle bir tabloyla karşı karşıyayız ki.
Yani aslında telsizdir, telefondur, bütün bunların ve herkesin elinde, çoluğun elinde, çocuğun elinde, ailenin elinde, yaşların elinde, bütün sevdikleri, biz ayrılamıyoruz. Yani
Değiştirmeyin ne telefonunuzu ne arabanızı, işte eski modeller de yok herhalde bunlar.
Mesela şu anda 7 Aralık
Onlar yenileri aldı da.
Ted Kaczynski, yani
<laughs>
Evet.
Sayın Hocam sizi bir ormanda bir eve doğru mu ilerlerken göreceğim acaba?
Adamcağız öyle kulübede kulübede.
Şimdi
Evet.
Evet.
bakın bunlar anlatıldı ve şu anda tabii ki muhakkak devletler bir takım regülasyonlar getiriyorlar. Onlar da farkındalar. Ama çok yavaş ilerlediğini söyleyebilirim.
Tabii ki, tabii ki.
Yani o diğeri işte eksponansiyel giderken o zaten hala lineer. Hukuk da lineer gider zaten.
Ama bunun bir yani hukukta şöyle, yani bu anlatılan senaryo çok dehşet verici bir senaryo. Bence bu yapay zeka geliştirmelerinden önce bunun hukuki zemininin oluşturulması, bir çerçeve çizilmesi gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. İşte
Yoksa dediğiniz
Olay bazında,
regülasyonlar da
gibi yani
case bazında bir şey.
buradan lazım.
Olay bazında çözüm bulacaklar herhalde.
Ama mesela hocam şu anda araçlarda kullanılan siber güvenlik önlemleriyle ilgili bir regülasyon çıktı. Bu 7 Ocak'tan itibaren bütün Avrupa'da ve Türkiye'de de yayınlanmak zorunda.
Hı.
Artık her araçta bu olmak zorunda. Yeni getirilen araçlar için söylüyorum. Bu yakın zamanda öğrendiğim de bilgi.
İşte değiştirmeyin diyorum aracınız.
Mesela ne oluyor?
Evet.
Hı.
Şu anda bildiğiniz o bütün o bildiğimiz o şey can canlı araçların hepsinde direkt olarak internetten bağlı. Yani internete ulaşan birisi çok rahat
Tabii.
evet.
arabanızı manipüle edebilir.
Hackleyebilir mi?
Öyle diyelim.
Manipüle.
O hacklemek
Hacklemek mi bunun adı?
Yok, manipüle.
genel tabi. Manipüle etmek, hackledikten sonra onu değiştirebilmek anlamına geliyor.
Değiştirebilmek, anladım.
Manipülasyon bu. Zaten bütün yaptıkları olay manipülasyondur.
Buyurun işte savcılara ve polislere yeni bir konu.
Öldürmek için de manipülasyon yaparsınız.
Kanunun, kanun koyucunun evet öldürebilir.
Adam karısını böyle öldürebilir mi? Kadın adamı böyle öldürebilir mi? İş yerindeki bir arkadaşımızı o masaya oturabilmek için bu şekilde öldürebilir miyiz?
Sadece öldürmekten dolayı, sadece öldürmekten yola çıkmayalım.
Öldürdüğünüz zaman bunu nasıl delillendireceksiniz?
Bizim programımız tehlikeli
Hırsızlık yapabilir mi, onun yerine geçerek
Hırsızlık var ve benzeri konular var.
olmaya başladı ama.
güveni kötüye kullanma suçu işlenebilir mi vesaire.
Tabii ki.
Burada evet zaten dolandırıcılıkta yapay zeka çok uzun yıllardır kullanılıyor.
Dolandırıcılıklar, hırsızlıklar hepsi var. Yani çok
Ülkemizde de çok uzun yıllardır kullanılıyor.
Benim arabamın tepesinde bir tane SOS bilmem ne şeyi var.
evet.
Evet, evet doğru.
Eski bir araba ama söylemesi ayıptır, bir BMW olduğu için Alman yapmış.
Hmm. Evet.
Oraya da bir şey koymuş.
Doğru.
Alman arabalarında var mı genelde bu?
Devamlı yapmış işte onu.
Var diyelim.
Evet var, o mühendislik şeyi var.
Evet, var.
Reklama girmesin diye söylüyorum.
Onu bozulmuş o, bozulmuş o.
Bütün Alman arabaları diyorum.
Devamlı o sinyal. Ya istemiyorum diyorum ben, yaptırmayacağım bunu.
Ne sinyal çıkıyor?
Onu düzelt diyor. SOS'i düzelt, SOS çalışmıyor diyor. Her sabah arabaya bindiğimde Orada kıyamet koparıyor bana.
Şimdi bunu mesela hocam bütün araçlara zorunlu tutacaklar ama
Ama istemiyor. Nereye bağlıyor beni? Nereye?
tek taraflı olarak bunu bir güvenlik önlemleriyle yapacak size.
Evet.
Şimdi
Eskiden böyle bir konu yoktu.
Ama yalan bence o. Yalan.
Eskiden bir konu yoktu.
burada tabii ki evrensel hukuk devreye giriyor.
Nerede olduğumu takip ediyor de.
Evet.
Benim özel hayatımın gizliliği ihlal ediyor.
Tabii. Nereye
X
Almanya'dan sen
gittiğimi takip
şahsı.
ne yaptığını görebiliyor o zaman
ediyor bana.
Evet.
Peki
senin şeyinizde.
SOS desem ne?
araba kullanımında şimdi ben de böyle teknolojik bir araba, benim asistanım kullanıyor, ben onunla gidiyorum geliyorum filan.
Hı hı.
Araba işte sürekli turneye gidiyoruz geliyoruz. Yol boyunca kahve iç.
Evet.
<laughs>
Mola ver.
Asistanıma kahve iç,
Kapatamıyorsun da.
Ha, yoruldun.
yoruldun mu? Ama şey yok yani, o teknolojiler güzel işte iki elin
Ha. Tabii.
Doğru.
direksiyonda ama biraz çekmeye başladın yorulduğuna dair. Diyorum ki sen hani uzun yol gidiyoruz geliyor hani falan bunları mı sayıyor?
Göz kırpışını eskiden öyleydi göz kırpı, evet.
Teknolojik güzel bir araba evet ama bunlara mı bakıyor? Bizim de arkadaş asistan diyor ki yok diyor. Ya bu beni düzenli olarak belli bir saate <laughs> geçtikten sonra işte kahve iç, şöyle yap, biraz dinlen, kenara çek falan diyor.
Uyar.
Bir süre sonra arabadan, ben de aynı arabayı kullandım defalarca.
Evet.
Arabanın içerisinde zaten biraz da uçak kokpiti gibi oldu biliyorsunuz.
Evet, yükseldi.
Pencerelerimiz daraldı.
Evet, yükseldik.
Daraldı.
Uçak kokpiti gibi göstergelerimiz,
Çoğaldı.
Genişledi, büyük büyük, ışık ışık.
panellerimiz arttı, bilgisayarlarımız arttı. Bir sürü uyaranımız var. Eski arabalar nasıldı?
Saçma sapan.
Hiçbir halt yoktu. En fazla radyoyu açıyordun.
Hiçbir şey yok. Bir tane. <laughs> Aynen öyle.
Kontaj. Şimdi büyük pencerelerimiz var. Şimdi bu küçüldü. Artık yolu az görüyoruz. Daha çok göstergeleri görüyoruz.
Arabanın önünü de görmüyor zaten kimse.
Evet. Geri geri giderken yeni bir şey.
Kameradan bakıyoruz.
Ben yaşlı bir adam olduğum için geriye gitmek için kameradan bakmıyorum.
<laughs> Estağfurullah. Evet, ne?
Eski usul şöyle arkama dönüyorum.
Evet.
Evet, evet.
Arka pencereye bakıyorum.
Ne diyor? Dönme. Ne?
Beni hayır direksiyondan elimi çektiğim için ve vücudum garip bir formda olduğu için arabayı stop ediyor.
Uyarıyor.
<laughs>
Arabayı stop ediyor. Sen geri geri gidiyorsun diye algılamıyor.
Vah, vah.
Niye kameradan bakmıyorsun?
Vah, vah.
Peki bu arada tabii ki bu kadar uyaranla beraber ben gerçekten uzun yolda özellikle yani uzun yolda ve yolda gittiğim hissiyatını yavaş yavaş kaybedip bir simülasyonda olduğum
Bu çok kötü tabii, çok kötü. Çok kötü. Onu öldürecek sonunda, bu arabayı öldürecek, <laughs> sökecek. Hmm.
İçerisinde oldu.
hissiyatına geçiyorum.
Evet, evet, evet.
Bir konsolda olduğum simülasyonuna geçiyorum.
Evet.
Hatta bunu da neyle bağdaştırdım?
Gerçek dışı bir şeye gidiyor.
Avustralya'da mı, Yeni Zelanda'da mı böyle bir kamerayla bir mabede saldırıda bulunan adam bir sürü
Evet.
Evet, evet, evet.
insanı öldürdü. Aslında o çok fazla konsol
Yeni Zelanda tabii.
Camiye mi girdi nedir?
oyunu oynayan,
Evet. Evet, evet, evet.
Evet, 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 tabii.
Aynı onu yaşadı aslında orada.
konsol oyununu
Doğru.
Tabii fark.
yaşıyordu. Yani bir simülasyon, bir oyun içerisindeymiş gibi davranıyordu ve bu kadar gerçek ölüme neden oldu.
Gerçekliği. Evet.
Aynı şekilde ben bir süre sonra arabada Bir simülasyonda olduğum ve aslında arabada olmadığımı düşünebilirim.
Evet.
Ya bıraksana, benim geniş pencerem vardı, bilmem nem vardı. Ben geriye giderken arkama bakmak istiyorum birader.
Çünkü beyniniz öyle algılayacak zaten. Yani o gördüğünü algılamıyor. Yani o simülasyon içerisinde siz gittiğinizi düşüneceksiniz her zaman için. Ama evet.
Evet ama arabada bu hisse gelmem. Ben gider bindiririm öndekine. Ha ona da bindirmeme imkan yok.
Tabii.
Hayır, duruyor, duruyor,
Şimdi orada da beni stop ettiriyor.
Sistemler var.
durduruyor tabii.
Artık intihar da edemem ben.
Durduruyor.
Duruyor çünkü, duvara çarpamam.
Arabayı duvara çarpamazsınız, evet.
Duruyor.
Peki işte sağa da gidemem, bağırıyor çağırıyor, sola da şerit ihlaline giriyor.
Bak burada çok kritik bir konu var.
Hayır, bir araba da mı kullanamayacağız?
Bugün için hala ben sizi manipüle etmeye çalışsam bilinçli bir insan olarak belki sizi manipüle edemeyeceğim.
Daha fenası var.
İşte daha kötüsü böyle bu zaman oluyor.
Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi ben arabanın içerisinde arabanın uyaranlarını yaptığım ve yerine getirdiğim için sizin manipülasyonunuzla ben gayet kolay ölürüm.
Çok rahat yaparsınız.
Doğru.
Çok kolay ölürüm.
Ama yeni bu otomobile doğmuş olanlar,
Ama bu artık bir nasıl cinayet işlenir programına döndü.
Ama
yani bu otomobili tanıyanlar bundan hiç rahatsız olmayacaklar.
evet. Rahatsız olmayacaklar tabii ki.
Tabii ki.
Ya
Tabii,
Yani bütün
bu
doğru. Bu hiç bu söylediklerimizi düşünmeden sanki hayatlarında hep var olmuşçasına öyle devam edecekler.
mesele, hayır tabii, yani şu anda yeni ehliyet alacak olanlar buymuş demek ki diyecek, bitecek.
tabii.
Böyle zaten dünyanın gelişmesi.
Şu anda zaten kullandığımız araçlar aslında işte dört tekerleği olan bir laptop diyelim.
Hep yeni teknoloji, her şey.
Yani dört tekerlekli bir laptop içerisinde aynı sizin çok da güzel betimlemişsin gerçekten.
Evet.
Böyle bir simülasyon içinde yaşıyoruz.
Evet.
Öyle yaşayacağız. Ve bunu manipüle etmek çok daha kolay olacak.
Peki bu bizim yavaş yavaş supleksimiz, refleksimiz,
Özgür düşüncemiz.
özgür
Özgür
<laughs> Özgür
düşüncemiz, hareket
düşüncemiz, özgür hareketimiz.
düşüncemiz.
kabiliyetimiz, karar alma yeteneğimiz.
Öyle bir şey yok. Karar ver, yok öyle bir
İnsan olma özelliklerimizi.
Şimdi bütün bunlarımızı alıyor.
Evet.
Ya araba kullanırken alıyor. Alışverişe çıkarken alıyor. Buzdolabı telefonumla konuşuyor. Bana alışveriş listesi çıkarıyor falan. Bu benim elimden her şeyi alıyor. Bana ne kalıyor? Bana artık bundan sonrasında hep bunu söyleyip duruyorum. Artık robot olmadığımı
şey.
ispat yeteneği kalıyor. Yani nelerim kalıyor? İnsani zaaflarım, duygularım, paniklerim, heyecanlarım.
Evet. Korkular.
Yani bizim geçmişte bize anne baba ve okulda öğretilen mantıklı davran, duygularına kapılma, paniğe kapılma, zekanı hep ön planda tut, ahlaki yargılarını ön planda tut, işte önceliklerini belirle filan.
Tam tersi.
Bütün bunlarımızı elimizden aldıktan sonra bize sadece hani nasıl Google'da 3 tane sokak lambasını işaretleyip insan olduğumuzu ispat ediyoruz ya. Şimdi de terlememizle, paniğe kapılmamızla, Hatalarımızla, işe geç kalmalarımızla, duygusallığımızla, yanlış karar vermelerimizle insanlığımızı ispat edeceğiz.
Hı.
Peki çocuklarımızdan ne bekliyoruz artık?
Bu yok ama böyle bir şey yok. Çünkü dünyanın önemlice bir bölümünde zaten böyle bir hata yaptınız mı, işte Çin'de mesela siz yoksunuz artık, sizi işten çıkartıyor, bitti yani.
Evet ama bu zaten işte gönüllü kulluk, hayır gösteremez değil.
Ya, bu duyguları gösteremez yani. Evet.
Aslında orada bir yandan sistemi buna döndürürken bir yandan da böyle olduğun için, insan olduğun için seni cezalandırmak zaten gerçek diktatöryanın ve de gönüllü, ya Aldous Huxley'nin dünyasına Çin geçmiş durumda.
Tabii tabii sen doğru.
Doğru.
Geçmiş durumda, evet.
Amerika ya da Avrupa, Afrika daha en son biz geçeceğiz efendim <laughs> Türkler diye umuyorum.
Geçecek diye. Evet.
Onun için memleketimizi çok seviyorum.